Mutevatir hadisler İmam Suyuti No 105. An İbni Ömer radıyallahu anhuma kal. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma'dan şöyle demiştir. Gale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. El Hasan vel Hüseyin seyyidi şebabil ehli cennet. Seyyidi şebabi ehli cennet. Hasan ve Hüseyin cennetin ehlinin gençleridir. Gençlerinin seyyididir. Hasan ve Hüseyin cennet gençlerinin, cennet ehlinin gençlerinin seyyididir. Hadisi 16 ravi rivayet etmiştir.